yirmi bir. Can you do some for me? Duo var mı? Dia dördüm. Bak bana, bak bana Namo. Son bir, iki, üç, dört. Bu çarın anası s**ti kanka ya. Bugün bu çara var ya comeback attık. Ya iki tane üst üste lose alayım, bir daha bu çara girersem bak beni chatte bağlayın, tamam mı? Tamam mı abi? R P vermemek için klientimi bozdu. Ha? Hadi inşallah yazıyordu oradan Hakan. Babacım özel iyi olmayacaksa yayın dışında herhangi bir işle uğraşıyor musun? E, yayın dışı bodybuilding, e, personal trainer, e, nutrition olarak hizmetler de veriyorum. Onun dışında boş kalan zamanlarımızda yayın ile uğraşıyoruz. Aslında normal işimiz bodybuilding. Cigololuk yapıyorum. Uğur on koduyla tight'lar satışta yani. Abi korsan taksi yaptığını söylesene. Onu Cüneyt yapıyor oğlum, ben yapmıyorum. Ee, bir de şey yapıyoruz. Otizmli eşek ticareti. Dayı bu sporcuların paketlerini alınır mı? altı aylık bir yıllık V S. Kanka gel ben sana yapayım. Kamiye daha geçen buradan Ulaş'a bir program yaptım. Yayında on dakika sürdü. Çocuk bir haftada beş kilo verdi. Kodu yazdım, fiyata zam geldi abi. Para vermem ama. Verme abim. Verme, para isteyen yok yani. Yalan mı Uğur'um? Adaş. Hayat bir sınavsa iyi başlığı okuyorum. Hayat bir sınavsa eğer hiç uğraşma. Adını yaz ve çık. Belki sınıfta kalırsın ama adının altında bembeyaz bir sayfa bırakırsın. Bir de y***mı yersin. Neyse ben oyuna giriyorum. Boş konuşmaları bence bırakalım bir kenara arkadaşlar. İki lose alınca bu çarı direkt e, Riot'a mail atıp sildireceğim. Çok kötü bu çar şey. Engarı a Bel'Veth banlamadık. Ananı s- Bize gelir mi bu oğlum? Ha? O zaman Zio bu parça sana gelsin. Balkon Corki. Bottom lane pick'ini alabilir miyim? Bayım. Uğurum çok iyiydin. Ver ver piki ver. Nisan. Oğlum ver şu piki s**tim ananı senin. Uydumun aptalı seni. Ama işte Punk'in ikinin anlamı ne, nereden geliyor, var mı bir hikayesi, varsa anlatır mısın? Vallahi kanka bir hikayesi. İki tane hikayesi var. Biri ee, şu parçadan geliyor babuşum. Hangi Panky Madonna'nın parçadan geliyor. Ee, bir diğer bu salladığım bir hikaye. Gerçek hikayesi biz C S bir beş oynardık zamanında. King of C S public serverları vardı. C S bir King of C S nokta com serverları bilen bilir. O serverda da benim Coşkun abi diye bir abim vardı. Onun nicki Tinky'ydi. E, hep de biz onunla beraber e, pub kasardık. E, ranka oynardık. O da dedi ki gel oğlum sen benim nickim Tinky, seninki de Panky olsun dedi. Dedim tamam abi, benim nickim U U R'ydi. Öyleydi.
Dedi gel değişelim senin iki. Tamam abi dedim. Panky yaptım, öyle kaldı vallahi kanka. Dedim burası hız. Arabam yapar hız. Tüm uğurların nick U U R. Bakalım bizim bu sefer pikler fena durmuyor ha. Pikler gayet kıyak gibi. Hadi bakalım. Kronik Garen'i var. Bu adam O T P Garen. yüz altmış K Garen'i var çocuğunun. Çüş. Çüş ulan. Hadi bir tryhard mentality chatim. Ee, mitolu koyuyoruz, yapıştırıyoruz, tamam mı? Ananı koyarım seni koyduğumun eşşoğlu eşeği. Ananı Erol Taş gibi kiraz ağacından kamçı yapar döverim oğlu. Adam her iki günde bir aynı boku yapıp geliyor moruk ya. Seni diyor dışarıda yakalayınca s**eceğim. Ben seni s**eceğim oğlum, dışarıda yakalarsam senin var ya boynunu kopartacağım böyle. Hep yapacağım böyle, ısıracağım boynundan atacağım seni oğlu. Ne yaz ya? Atatürk'e Allah küfür edip duruyor herif. Bana sövüyor sonra. Mal oğlum mal ya. Hep hem hep ama ya hesap açıp açıp geliyor. Ben böyle bir özürlü bir çocuk hayatımda görmedim. Doran Shield'a gerek var mı ya? Bence Doran Blade takılalım. Ya ne bileyim niye bir şey de demedim ki adama. Adam her yayın ben üç beş tane hesap açıp yapıyor ya. Demek ki zamanında bacısının a**ıymışız da ondan herhalde. Neyse hadi sustuk arkadaşlar. Garen fazla dövebilir. Evet, Garen bence Aatrox'u bir tık Ignite'dan dolayı dövüyor arkadaşlar. Buraya ward koymayacağınız mı? Koymayacağız. Tamam. Tamam. Şöyle bir chatim şimdiden bir mute all. Ee, bu benim gizli elo kasma taktiğimdir. Bilen bilir. Sadece pinkleri açıyoruz. Mute all koyuyoruz. Abi Just Chatting'de kalmış şeyin haberin ola. Modlar duydunuz mu guys? Aynen, kendi oyunumuza odaklanacağız. Bu çarda da arkadaşlar tekrardan söylüyorum, yeni gelenler var ise Özgür sakın sen alma kardeşim, tamam mı? League of Kingdom'u aldı geçen Özgür oyunu, biliyor musunuz siz o muhabbeti ya? League of Kingdoms almış oyunu ya, nasıl yardı beni a**ayım ya. Tamam, adama yardım ettik, devam şimdi. Aa, Ignite Garen ha arkadaşlar. Bence altıya kadar gene aatrox fena değil ama altıdan sonra Garen çok daha güçlü oluyor bu matchup'ta. altıya kadar gene Aatrox'un bir tık gideri var yani. Aslında biraz daha böyle pushlayarak da oynamayı da deneyebiliriz ha chatim. Okey. Bence fena dövüşmedik. Ne diyorsunuz? Bir tane daha vurdum. Botumu değiştim. Bizim bunun pasifini indirmemiz lazım chatim. Güzel. Valla üç levelde bir koşsak mı şunun üstüne ya? Tamam, flash'ı da yok. Şimdi buradaki sıkıntımız ne biliyor musun? Kong Baba direkt red'i alıp tapa koşabilir.
Güzel. Gayet temiz bir kill aldık ya. Ne diyorsunuz? Bizim bu wave'i bir pushlayıp olup gitmemiz lazım ama çok zor olacak ya. Tamam, bu Kong'u görüyorum chatim. Tamam, güzel. Ninja tabimi de alacağım. Gayet iyi. Çocuğu yüz tane hesap açıp gelecek şimdi ya. Ben biliyorum o salağı. Hadi la. Aman dikkat. Ninja tabimin parasını bekleyeceğim ya chatim. Bence bekleyelim yani. Attım. altıya kadar hala adamın üstüne çökmem lazım bu arada. Wukong da bot side'daydı da abi adamlar durduk yere Corki'yi fedetti gibi ya. Gelirim. Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Ben ilk geleceğim. Oyna oyna. Güzel. Bence gitmek güzeldi ya. Chatim. Şuradan bir tane aslında gank alsak da gerçi böyle öldürebilir miyiz bilmiyorum ya. Böyle buralarda tutsam lane'i falan. Biraz poklamam lazım ya. Anca o zaman öldürebiliriz adamı. Bizim bu adama şu an bedavaya bir reset vermememiz lazım. Okey. Bu wave'i böyle ona vermeyeceğiz. Buraya da ward'umu koyacağım chatim. Hani base'ini atıp şu an adam botunu almak istiyor. Onu bunu yaptırtmamam lazım. Ben de adamdan daha önce altı olacağım. Böyle birazcık gideyim bakayım. Hadi lan. Tamam. O da iyidir. Anası ne yapıyorsun lan? Oha. Bir Ignite aldık ya. Ignite almak da okeydir. Şimdi bizim buraya reset chatim. Eğer teleportum olsa bunu yapmazdım ama şu an teleportum olmadığı için direkt pushlamam lazım. Ya freeze'i denesem yarı canla burada freeze yapmış olacaktım. Şu an ben biliyorum ki şeyde bu site'da. Wukong. Eminim yani Wukong'un burada olduğuna. Ama gidemem. Şu an adam benden önce altı da olacak. Ben öldüm herhalde. Aynen. Belliydi. Ama neye kandım biliyor musun? Adamlar Drake'i işaretledi ya bizimkiler. Dedim ki herhalde Wukong dedim Drake'de bizim o çocuğu dedim bir bok biliyor. Ama bizim adamın bir bok bilmediğini unuttuk. E, emindim bra hani. Yani emindim ama kandım yani. Gençtim. Bizim adamın pingine kandım. Bu Ignite mi girmiş? Garen iki kere mi Ignite? Bir kere attı lan Garen Ignite'ı. Daha demin Ignite atmadı adam bana. Bence şu an bizim kazandığımız yerler bitecek Garen'e karşı. Gerçi hala Ignite yokken bir şeyler yapabiliriz ya chatim. Biraz da ama adama karşı jungle'a saygı duyarak oynamam lazım. Adam bunu da aldı. Bunu alırken bizim bu adama bir vurmamız lazım.
Botunu almış. Hala şu an benim ama Prion var. Ama sanıyorum ki Wukong Blue'da olabilir. Çünkü adamlar bizim Viego'yu gördü ve Wukong en son Rags'ları yapıyordu chatim. Yine burada ben sıkıntıya girebilirim. Ama bu sefer Garen teleportu yok ya. Şey, Garen ultisi yok. O yüzden daha safe'im diye düşünüyorum. Tamam, bir gidip bir ward mort koyayım, bir bakayım şuralara. Ben nedense bizim Blue'yu falan aldığını düşünüyorum. Bunun da almamış öküz. Adamın ulti ignite'ı gelince direkt benden daha güçlü olacak ya. Okey. Kong'u görmek istiyorum. Biraz daha last hit edip şu wave'i bekleyeceğim. Aa, belki şimdi atarız. Çocuğu bok gibi W bastı da ondan kestik adamı. İşte bizimkiler de şu an botta ölmesi harika olacaktı da. Böyle bir plate daha alıp base atacağım ya. Hadi direkt şurada basayım base'e. Böyleyiz değil mi chatim? Teleportum da var. Nice. Gayet iyi. W'yu adam Barbie bok gibi bastı bu sefer. Aslında bok gibi basmadı da hani anlaki timing oldu diyelim. Adam hem bunu aldı hem Ignite'la oynuyor. Nasıl bir göt verensin bu oğlum. Ee, şş. Benim aslında şu an diğer iteme kadar birazcık pasif oynamam lazım chatim. Ee, niye diyeceksiniz? Hemen açıklamasını yapacağım şimdi. Adam burada e, Executioner aldı ya. O yüzden adam core itemini biraz daha yavaş almış olacak chatim ama ben başka e, bir şey katmadım bu build'ime. O yüzden ben core itemimi daha hızlı alacağım. Adamın hala ultisi duruyor diye flash attım chatim. Yoksa ölüm gene ölmeden çıkardım ama bu sefer itemi alıp base atıp itemimi alamazdım. Canımı kaybetmemek için attım aslında flash'ı. Şu an bura yine benim için sıkıntı. Şu an safe oynamam lazım. Çünkü Wukong'u görmüyoruz. Bizim adamlar burada. Ama Vex aptalı onu akıl edemedi. Aa, helal lan sana çocuk. O Bard beni rahat bırakmayacak ya. Biliyorum yani. Okey. Nice takas. Ben bu ward'u kesemedim değil mi? Buna vur kanka. Kanka sen şaşırmışsın ya. Aa, ah ne alaka ya.
Ah ne alaka? Abi sen ping bile yok yani. Öleceğiz yani. Ne yapalım ki? Ölmekten başka çaremiz yok. Çünkü adam bize ping atmaktan aciz. Bir tane mid lane'imiz var. Öleceğiz yani. Ne yapacağız? Panky öyle bir adamdı işte. Dört kişi kesmeye gelirlerdi. Ya peki bot lane'in bu sırada... Oyna oraya, oraya oyna, oraya oyna. Gel buna, buna, buna. Biz bunu alalım. Nice. Tamam, o wave'e gitmeyeceğim. Direkt buraya abanacağım. Ha, bir tane daha plate alsam aslında mutlu olurum. Ha kule aptal mısın kanka? S**tim ananı ya. Ölmeyin. Bir plate daha alabilir miyiz? Yok, alamayız. Helal lan. Alacağız mı la? Garen'in flash'ı yok ama. Kuleyi alıp öyle edebilirim şu an. Tamam. Şu an benim gücüm gayet iyi aslında. Ya. Bizim Viego bayağı eşek. Dayan geliyorum. Ölecek. Ben, ben anlamıyorum ne yapacağız ya. Bard Riley almış lan. Şu an çok enteresan bir oyun dönüyor ya. Oyun bayağı zor bir oyun gibi gözüküyor. Adam beleşe kuleyi aldı. Bizim bot lane buradayken adama daldık ama base attım. Onu öldürün. O kesin ölsün bu arada. Aferin. Neyse iki tane Drake'imiz var aslında ya chatim, fena değil ha. Abi bot lane artık yürüseniz mi acaba? Adamlar dümdüz önümüzde kuleyi aldı lan. Oğlum adamlar dümdüz kuleyi aldı lan. Şaka mısınız siz ya? Geliyoruz lan. Dayan. Şunu alın. Bizim bu oyunda işimiz var yine chatim. Of fena predict dedim o çocuklarına. Bayağı iyiydi. Bot turret'a da alırsak muazzam olacak. Aman ya Rabbi Panky. <laughs> Ultisiz bile bayağı patlattım oraya, ayık mısın? Şunu da alırsam. Onu da öldürün lan. Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Gelmiyorum. Ben var ya fenayım şu an. Ben şu an muazzam fedim. Direkt Edge of Night'ı da siktirme etsek ya. Böyle lönk lönk. Böyle löngür löngür A D almaya devam etmek istiyorum chatim. Varus öldü. Şu an var ya böyle löngür böngür A D almak istiyorum da Varus baba ölecek. Belki yetişirim de yok. A D var. Kraken Varus ha kanka. Kraken Varus diyorsun ha sen bana. Hadi gezelim istiyorsanız biraz daha.
Hadi be. Aa devam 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 devam. Oğlum sen ne yapıyorsun kanka lan? Şunu alıp karşılık vermemiz lazım adamlara. Oradan da Drake. Drake'e ultim gelecek. Bu ne yapıyor ya? Bu salak mı oğlum? Bu, bu ne koyayım ya? Böyle bir şey var mı abi? Gözünüzü seveyim ya. Drake'i alalım. Corki'nin flash'ı yok. Chat'im aklınızda tutun. Base atma. Geldim. Geldim. Güzel ultisi yok. Bak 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 bak. Eşeklere bak. Hadi lan Vex hadi oğlum. Anasını oyununa. Le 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 le. Gucci İtalya. Haspex Mafia. Buralar inşallah wardlu değildir yani. Oğlum Serilda da bitecek var ya, ananı babanın damage'i bir kes olayın yani. Şu an Bart Mart geliyor olabilir, benim uzamam lazım inceden. Ben var ya, ooo, atacağım damage'i izleyin. Base teleport yapabilirim oraya. Geldim lan geldim. Bir tane vurursan ölür. Baron. Baron baron. Ha mid de gidebiliriz. Viego'muz botta. Oradan da bota mı kaydık ya? Abi gelmiyor adam işte. Ne yapalım chatim? Aa ah şeyi yersem ölürüm. Bu kim bu kim bu kim? Flash'ımı şu an bedava. Abi ne yaptım be oğlum ya? Bence çıkalım ya. Çık çık. Tamam çık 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 çık. Abi hiç gerek yok. Çık. Çık çık vallahi çık. Blue'yu alalım sana. Gel sana bir blue alalım. Tamam. Bence bizim daha fazla A D item almaya ihtiyacımız yok şu an chatim ya. Biraz daha tanki gidebiliriz. Bu mesela. Abi bir tane daha mı şey alsak ward'u satıp? Biraz level alsam aslında çok güzel olur da. Corki'nin şimdi flash'ı var. Al baronu bitir. Öldü öldü.
Ah. Ah öldüreceğim öldüreceğim. Anneni s- bir can kaldı ya. Çok abarttım iyiyim ya. <laughs> Oğlum ama ya ne gold verdim herife ha. Vallahi adama çok büyük gold verdik. Kaç bin gold verdim adama da belki oyun biter, bitmeyecek oyun. Corki'nin flash'ı yok, bariyeri yok. Bariyeri varmış. Pezevenk bariyerle oynuyor ya. Bunu da alın. Çık çık, tamam çık. Drake'i vermezsek okey ya. Shutdown barda mı gitti? Aa çok iyi. Çok iyi. Bayağı iyi bu arada. Shutdown'un barda gitmesi bayağı iyi. Ha, şunu da alırsak bence oyun yüzde yüz win ol. Ya üzüldüğüm şey flash'ım gitti ya. Ee, Corki no sums infosunu verelim takıma. Corki no sums. O Drake'e oynayabileceğiz mi ya? Ben buraya girerim ha. Demedik. Al lan onu. Tamam ben kaçıyorum. Al. Allah'a emanet ol. Bir daha aşağı insek falan. Ne? Oha hala shutdown veriyorum. Ya aşağı niye indim biliyor musunuz mu chatim? Ee, Viego girdiğinde adamlar Drake'e vurmaz. Böyle Drake'in canı gitmez de Viego smite'layamadan ölür diye ultiyi açıp Drake'e vurmaya girmiştim aslında. Ki Viego smite atsın, adamlarda smite yok ya. Ama oyun crazy level olduğu için Drake'e vurmaya devam ettiler. Yani ben düzgün oynadım diye şu an öl- bok gibi öldüm gibi bir şey oldu yani oyunda. Bence şu an canınızı azaltmayın kanka. Şuraya gidip oyunu bitirelim. Ne diyorsunuz? Öldünüz mü? Yok ölmediniz, güzel. Ölecek ya, ben teleportu oraya atmamam lazımdı herhalde. yedi yüz go. Aa, Stera da almadık eşşoğlu eşek gibi, gördün mü? yedi yüz gold'u görünce gözüm döndü. Ona da geldi çocuğu kase attı. <laughs> Yine ne seks hikayesi yazıyorsun ha Feridun abi. Böyle biraz daha şey alalım, health alalım. Bundan da Shojin alırız. Tamam. Aa biz Drake'i alamadık. Oğlum ben Drake'i aldık zannediyorum la. Adamlarda smite yoktu. Nasıl alamayız lan biz o Drake'i? Oğlum bana şimdi geldi lan kafası. Ve bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Adam geldi ayranı aldı. on altı olmaya bakıyorum. Oğlum ben Drake'i biz aldık zannediyorum ya. Anasından. Onun aptalın anasını güzel. Botu pushlayın. Botu pushla botu. Ben midde duracağım. Flash'ım da geliyor. Oo.
Çok iyi. Tamam. Garen'e bile altı yüz koyuyorum amına koyayım, görüyor musun? Nice. G G. Babak Seha taze winle geldim. Aleykümselam Boran'ım, biz de taze win alarak geldik. Baksana D birde on dokuz geliyor yani. Bu çarı benim bırakmam lazım ya. Bu çar G G ya. Çok az yani. Benim yan çarları kasmam lazım. Yan çarı kasmamız lazım. Bugün bunda üst üste iki tane üç tane lose alırsam bırakacağım direkt.